Ya kalksana King ya. Sen alarmın. Yani sen uyanacağına ben uyanıyorum. Tamam hemen ben kalkayım. İşe geç kaldım. Saat 7. İşe geç kaldım. Çocukları alıp hemen gitmem lazım. Tamam King, sakin ol. Sakin olamıyorum ki ya. Üf, telefonumu hemen ben çocukları uyandırmaya gideyim. Ha, kızım kızım hadi kalk kızım. Hadi kalk çabuk. Ay ne oldu baba ya? Bir şapkamı çıkarayım. Ne oldu baba? Şimdi ne, yangın mı çıktı? Kızım okula geç kaldık hadi. Gir kızım. Baba ben giyinirdim kızım. Hayır. Hadi çabuk çabuk. Oğlum hadi kalk hadi kalk. Ay baba ne oldu? Hadi okula gideceğiz. Ay tamam baba. Kızım hadi kalk kızım hadi kalk. Kızım hadi. Çok üzerini değiştir. Of tamam baba ya. Of, üzerimi değiştireyim daha biz. Yatağımdan zaten tamam. Of, ne giysem acaba? Kızım hadi uyanma. Tamam baba ya. İğrenç. Kızım hadi diyorum sana. Baba tamam. Bunu mu giysem acaba ya? Bence bunu giyeyim. Daha tatlı güzel. Kızım hadi. Baba tamam hazırlandım gel. Ay ben alayım. Kızım çanta götürmeyecek misiniz? Baba ben de bugün çanta götürmüyoruz. Biz de baba. Evet baba. Hadi çabuk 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 gitmemiz lazım. Çabuk çabuk aşağıya kadar inelim gidelim. Çabuk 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 çabuk. Hadi hadi çabuklar çocuklar. Ay tamam baba ya. Of ya ben de üzerimi değiştireyim aşağıya yıkama. Yüzümü gideyim ya. Of. Hangi üstü giysem? Bu çok kışlık ya. Bunu giymeyeceğim. Ya da kızımla aynı üstü giyeyim. Ben de kızımla giydiğim üstü çok güzel çünkü. Artık alt kata ineyim de elimi yüzümü yıkayayım ben. Ay, geldim sonunda ya. Of. Bir bakalım. Ay geleyim ben. Bu patates değil mi? Bunlar ne? Camları yala gelmişler. Bu neden bu kadar dağınık? Ay, limonata dökülmüş. Buradan mı geldi? Of, hayır. Burada slime yapışmış oluyor. Ne? Sular dökülmüş. Ay kayacaktım az kalsın. Aa, şuraya bak sular sıçramış. Ya siz ne yaptınız ya? Yine bir gün temizlik günü olacak galiba ya. Şunları alayım da iyisi. Neye başlayayım? Of. Sizler hep dağıtmışsınız değil mi buraları ya?
Üf üf. Her zaman kıllarını da çok dökmüşsünüz ya. Şunları. Tamam. Sakin olacağım. Şunları nasıl çıkaracağım ya oradan? Şunu da alayım koyayım da. Of. Kamera neden burada ya? Of ya. Ev çok kirli. Kıl var. Ve şuralarında çok çizgi izleri var. Neyse onları silerim. Alacağım da. Yerler çok kılcım var. Ve toz alacağım daha. Ay şunu toz şeyiyle çıkartabilirim. Ne güzel arkadaşlar. Ben hemen bir şey alıp geliyorum. Ay arkadaşlar biliyorum. Ya çekmeye o kadar çok alışmışım ki. Bu ne? Ya diyorum ya. Çekmeye çok alışmışım o kadar ya. Uf, mahvetti benim iyice ya. Ay tamam bunu aldım. Bunun şeyi nereye silecektim ben? Ha, burayı silecektim. Cidden ben şunu şeye hiç katlanamıyorum ya. Aa, çıktı. Of çıktılar. Çöpe atayım şunları ya. Ay ben niye girdim ben? Çocuklar bir daha asla slime almayacağım. Evi ne yapmışlar ya? O halde bir yapsaydı çok var çıkmasaydı var ya ben. Silelim. Ya, tamam bunlar işim bitti bence. Ben bunu yerine götüreyim ben. Tamam sıra toz almadan işte. Şunların üzerinden tozlarını alayım. İyice. Şunların üzerinde alayım ya. Öf çok pis etmişsiniz burayı ya. Dünyadaki en pis ev diyebilirim. Yani öyle demeyeyim de. Yani cidden çok pisletmişler. Neyse üst kat zaten pis değil. Üst katı daha dün temizlemiştim. Alt katı ama çok berbat etmişler ya. Şu kapıyı kapatayım da tozunu alayım. Bir de evimizde köpeklerimiz olduğu için çok toz yapıyorlar her tarafı ya. Üf, hiç sevmediğim bir şey temizlik yapmak. Çok da zor temizlik yapmakta ama ne yapalım işte idare ediyoruz. Çıldırdım konuşuyorum ya, çıldırmaktan konuştum. Ne diyorum ben neyse. Diyeyim şunu bırakayım ya.
Of, çocukların şarkılarından söylemeye başladım ya. Kılıcı yapayım. Sonra bir makine tutarım. Kılları alıyor. Su özel bir su olduğu için. Ay işte şunların üzerinde toz alayım sonra ya. Üzerlerini de yapayım ya. Her taraf kıl olmuş. Bekle. Şunların üzerlerinde. Özel kıllar çok kıl. Çok kıl döküyorsunuz ya. Hayır. Ayak basımın üzerinde bir kıl var. Tamam. Üzerine de. La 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 la. Dedim ya. İçini boşaltırım hem. Çok güzel. Tamam. Ama süpürge tutmakta. Kızdı makine ya size. Bakın burada sakinleşti. Üzerinde, şunların üzerinde. Üzerinde. İyice yapalım ki çok iyi temiz olsun. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Dansana ya. La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bir şey çalışıyor. Tamam, şimdi ben tuzunu da alalım. Tamam. Şimdi sırada tam. Bence artık bir şey kalmadı gibi. Of, tertemiz oturabilirim. Ay şunu da bir normal kanal yapayım ya. Olması değil mi?
Ay kızımla telefonunu burada unutmuş. Neyse iki tane telefonu birisini almıştır. Öf ya, şu bir tane kanal var, onu açacağım. Yeni TT dansları. Şu ünlü kızı çok seviyorum ya. Ama bunun şey yok. Bunun var. Bunu koyuyorum. Neyse açılır birazdan. Bakalım telefona şeyler bakayım. Alo. Şu anda evde yok da Ali'cim. Okula gitti. Sen okulda değil misin ya? Hasta mısın bugün? Tamam. Geçmiş olsun Ali'cim. Ben söylerim. Tamam, selamını iletirim ben. Daha gelmedi de. Kaçta mı geliyor? Kaçta geliyordu ya? Saat şu anda 8 olmuş. Temizlik yapana kadar 8 olmuş. 2'de falan gelir. Çok mu uzun süre? Aynen çok uzun süre. Ben de temizlik yaptım zaten. Görüşürüz Ali'cim. Çok seviyorum. Sen şu anda buraya gel. Ben sana bir çorba falan yapayım. Annen yok ki evde. Tamam. Gerek yok mu? Arkadaşın var mı yanında? Tamam. Tamam görüşürüz Ali'cim. Kendine iyi bak. Tekrardan geçmiş olsun. Görüşürüz. Bay bay. Tamam. Kızımın sevgilisi de arayıp arayıp duruyor ama neyse hasta olmuş ya. İnşallah yalan söylemiyordur. Kızıma söyleyeyim de gitsin bir kontrol etsin gelince. Ay. Uf, artık burada temizlik bittiğine göre artık ev işi de bitmiştir. Zaten çocuklar da birazdan gelir. Bir saat sonra. Bir saat sonra. Kapıyı neden açmıyor ki annem acaba? Ay zil çaldı, gidip bir bakayım. Kızım gelmiştir. Kimsiniz? Anne benim. Tamam kızım. Kızım sana bir şey diyeceğim. Ne oldu anne? Şey diyeceğim ya kızım. Ali hastaymış. Beni aradı da hastaymış Ali. Ondan bir yanına gitsene. Şey yani hastaymış. Kimsesi de yokmuş. Yanında bir arkadaşı varmış ama yine de yok şimdi gitmiş yani. Ha tamam ben gideyim anne evlerine Ali'ne. Yani kızım bak kendine dikkat et, tamam mı? Kavga falan etmeyin. Tamam anne, yani bir kere kavga ettik sadece, ondan da sen çok artık şey stresli olmuyorsun. Evet kızım ya sana bir şey yaparsa diye korkuyorum. Tamam kızım sen şeffaf telefonunu götür bence. Bunu birazcık yani götürme. Aynen anne, zaten bunda Ali'nin senin numaran yok. Eklemedik. Tamam kızım görüşürüz. Görüşürüz anne, ben Ali'nin evine gidiyorum o zaman. Bay bay. Kendine iyi bak, tamam anneciğim.
Kim de bari yani. İnşallah bir şey olmaz.